Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Williams sürücü kariyerine devam ediyoruz. Şu anda Brezilya hafta sonundayız ve gördüğünüz üzere bizi karışık bir hafta sonu bekliyor. Yağmurun olduğu seanslar var. Bakalım önümüzdeki yarış e, seanslarda bizi nasıl bir hava koşulu karşılayacak, e, hep birlikte izleyip göreceğiz. Sprint sıralama seansında yağmur beklentisi var. Sprint'in sonunda bir yağmur beklentisi var yanlış bakmadıysam eğer. Ve e, yine devamında yağmur beklentisi olan seanslar var, görüyorsunuz zaten. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Sıralama seansına doğru ilerliyoruz.
It's a Saturday showdown.
Sprint hafta sonundayız artık, sezonun bitimine dört yarış, iki sprint yarışı kalmış vaziyette ve o iki sprint yarışından bir tanesini geride bırakmak üzere şu anda hafta sonuna başlamış bulunmaktayız.
Anyone fancy some hot laps around Interlagos? It's qualifying day here for the Sao Paulo Grand Prix.
Bu ve bunun gibi videoların devamı için sezon finaline doğru hızlı bir şekilde ilerlerken videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi videoları sizlere hızlı bir şekilde buluşturacağımı zaten söylemiştim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şu anda sprint sıralamanın birinci seansında biz piste çıktık fakat yağmurun yağdığını söyleyen bir e, bilgilendirme vardı M F C ekranında. Yani pitte beklerken öyle söyleyeyim. Ama ben piste çıktığım zaman yağmurun durduğunu ve pistin de şu an için kurumaya başladığını görüyoruz. Pist ıslak olsa da yağmur yağmıyor ve e, ben bu turu tamamlamadan içeriye gireceğim. Çünkü iki buçuk dakika kaldı. Eğer seansın sonuna yetişemezsek tur atamadan elenme riskimiz var ki şu anda yapay zeka sprint sıralamayı hatırlarsanız Q bir ve Q iki seansında orta hamurlar kullanılıyordu. Bir kez daha pistin çıktılar ve maalesef ben de içeriye girmek durumunda kaldım. Intermediate'de atacağım tur bize bir şey ifade etmeyeceği için girdim ve orta lastikleri, orta lastikleri taktım ama şu anda görüyorsunuz ki seansın bitimine üç saniye var ve maalesef ki sprint sıralamanın Q bir seansında tur atamadan eleniyoruz. Tamamen dediğim gibi bilgilendirme ekranında hani yağmurun yağdığını işaret eden bir bilgi vardı. Hala pistin ıslak olduğunu, intermediate lastiklerle piste çıkmamı isteyen bir durum vardı. Hani, e, oyun oynayanlar biliyordur. Şöyle söyleyebilirim. Piste çıkarken eğer, e, pist hala ıslaksa siz slick lastik seçmeye çalıştığınız zaman oyun diyor ki hani emin misin? Hani bu lastiği seçmek istiyor musun? Hani iptal edebilirsin tarzda bir bilgilendirme sunuyor sana. Ben de hani, e, intermediate lastikleri bana önerdiği için intermediate lastikleri takıp, e, dedim herhalde pistin hala ıslak olduğunu belirttiğine göre orada dry veya wet yazar hani track bilgisiyle alakalı ana ekranda pitte beklerken.
So it's all about speed in today's sprint. Not very many laps and no chance to get ahead on strategy. Who here today has the raw skill to take them to the top?
Yani ıslak yazınca intermediate lastikleri takıp çıktım pistte ama maalesef yani turu atmaya başlarken pistin kuruduğunu, hatta neredeyse, ee, artık slick lastikleri geçilebileceğini gördüm ama birazcık pi-, piste ben geç çıktığım için biliyorsunuz İlk iki seansı özellikle geç çıkıp tek tur atmaya çalışıyorum, biliyorsunuz zaten bunu, ama burada biraz oyunun gazabına uğradık daha doğrusu.
Interlagos, always a very special race here in Brazil. It's a two point seven mile circuit Nine lefts and six rights for a total of fifteen corners. The fastest lap today should have an average speed of around a hundred thirty-five miles per hour, if, of course, the weather stays dry until the end of the Grand Prix.
Orada tekrardan turu neden tamamlamadın diyebilirsiniz. Dediğim gibi pist kurudu. Intermediate lastiğe o turu atsam bile yapay zeka ortamlara geçiş yaptığı için maalesef ki elenecektik zaten, ama ben gidip ortamları takıp tekrardan en azından dönmek istedim ama maalesef ki son sıradan yarışa başlayacağız ve Max Verstappen sprint sıralamayı sprint sıralamayı pole pozisyona tamamlamış vaziyette, yanında Leclerc var.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. And it's Charles Leclerc in P two.
Evet, şampiyon için çok kritik bir sprint yarışı olacak.
Considering the rest of the grid, we have Fernando Alonso, Perez, Sainz, Russell, Hamilton, Norris, Stroll, Oscar Piastri, Gasly, Albon, Tsunoda, Hulkenberg, Bottas, Ocon, Magnussen, Ricciardo, Zhou, and the captain.
Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. üçüncü sırada Alonso, dört Perez var. beş Sainz, altıncı sırada Russell, yedinci sırada Hamilton, sekizinci sırada Norris, iki İngiliz yan yana. dokuz Stroll, onuncu sırada Piastri var. on bir Gasly, on ikinci sırada takım arkadaşımız Albon, on üç Tsunoda, on dört Nico Hülkenberg, on beş Bottas, on altıncı sırada Ocon var, on yedi Magnussen, on sekiz Ricciardo ve on dokuzuncu sırada Zhou ile beraber son sıradan start alacağız.
Which of these drivers will get pole position today?
Bakalım nasıl bir sprint yarışı olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz.
We'll soon find out. And alongside me in the
Evet, strateji ekranımıza geçiş yapıyoruz. Oyun bize iki strateji sunuyor ama ben burada risk alarak yumuşak lastikleri kullanmak istiyorum.
Now, I know this isn't where we wanted to start this race, but given we're back here at the back of the grid, it means there's an opportunity to move forward.
Agresif bir yarış koşmamız gerekiyor. Bakalım neler olacak. Artık yarışa doğru ilerliyoruz.
I've seen
Talihsiz başladı hafta sonu, umarım düzeltebiliriz. beş kırmızı ışık sprint yarışında artık Brezilya'da sönmek üzere ve son sıradan sprint yarışına başlıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Herkeste yumuşak lastikler var gördüğüm kadarıyla. Ön taraflarda belki değişik stratejilere sahip olanlar olabilir. Max Verstappen lider başladı sprint yarışına. Bakalım. E, hasar azaltmaya çalışacağız. otuz yedi puana düşürmüştük puan farkını. Artık sezonun sonuna doğru ilerlerken her puanın bir önemi var ve burada sıralama seansında yaşadığımız talihsizlikle beraber son sıradan başladık. Şimdi on yedinci sıraya yükselmiş vaziyetteyiz. Bakalım. İlk sektörün sonuna doğru geliyoruz. Bottas'la Magnussen yan yana, şu anda arkalarında kaldık. Bakalım ikinci sektörün hemen başında sol hızlı virajı gelinirken Haas'a karşı bir farklı çizgi kullanımıyla şu anda daha hızlı geldik. Magnussen içeri direnmeye devam ediyor. Şu anda lastik lastiğe temas etti aracımız. Hala yan yanayız. Bu arada çok erken frenledi Bottas orada. İçerideki boştan faydalanıp şimdi yanına kadar gelmeyi başardık. Hairpin kısmına gelirken dış taraftan tutmayı başardık ve on beşinci sırayı aldık. Şimdi önümüzde Tsunoda var. İçeriye doğru gösteriyoruz. Ve Toro Rosso pilotunu geride bırakıp on dördüncü sırayı aldık. Agresif başlamamız gerekiyordu, bunu söylemiştim. Maalesef ki sıralama seansında yaşadığımız talihsizliği en az hasarla bitirmemiz gerekiyor. Bakalım Max Verstappen sprint yarışını kazanabilecek mi? Ama sol altta haritaya baktığım zaman Verstappen şu anda bir saniyeden fazla fark açmış gibi gözüküyor ki en hızlı turda kaydetti şu anda Max Verstappen. Bu arada Tsunoda arkamızdan bizi takip ediyor şu anda.
D R S has been enabled this lap.
E R S'yi kullanmamıştık.
We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
İçeriden gösterdi kendisini şu anda Tsunoda. Biraz dışarıdan frenledik biz de kendisine temas etmeden dönmeyi başardık. on dördüncü sırayı koruyoruz. D R S an itibariyle aktif on iki turluk sprint yarışında.
Car ahead. Try to get past as soon as possible.
Bakalım kendimizi ilk sekiz içerisinde atıp puan almaya çalışacağız en azından Max Verstappen'e karşı. Kendisi şu anda çok rahat bir şekilde lider. Biz de yavaş yavaş sıraları geri kazanmaya çalışıyoruz. Önümüzde Hülkenberg var. Şimdi bir kez daha ikinci sektörün sonuna gelinirken Hülkenberg hatamızı yapıyoruz ve burada bir sıra daha kazandık. on üçüncü sırada. Şimdi önümüzde Pierre Gasly var. Kendisinin hava koridorundayız ama kendisine yeteri kadar yakın değiliz. Hülkenberg bu arada R S A'yı kullanarak geldi. Kendisi çok süratli geldi. Ben R S A'yı kullanmamıştım. Şimdi kendisi yani aslında yanımıza gelemedi ama içeriden gösterince biz de yolunu bitirdik kendisinin. Rahat bir şekilde yerimizi koruyoruz. Max Verstappen liderliği hala devam ediyor ön tarafta. Kendisi aslında birkaç sıra kaybetse, Ferrari'lerle Mercedes'lerle mücadele etse çok iyi olacak ama yaşadığımız talihsizlik, dediğim gibi anlatmak istediğimi anlamışsınızdır umarım. Oyun oynayanlar varsa aranızda ne demek istediğimi anlamıştır. Öyle bir talihsizlik yaşadık maalesef ki. Son sıradan sprint yarışına başlamak zorunda kaldık. Bakalım ne kadar telafi edebileceğiz bunu Max Verstappen'e karşı artık. Dediğim gibi yarışlar azalıyor.
Caution, caution.
Turlar azalıyor. Ön tarafta sarı bayraklar var. Yavaşlayan bir Red Bull var. Ön tarafta sarı bayraklar var şu anda. Kimin yavaşladığını görmeye çalışıyorum. Red Bull pilotu bu ve Max Verstappen Brezilya'da sprint yarışında yarış dışı. İnanılmaz. Son sıradan başladığımız sprint yarışında Max Verstappen pole'den başlamıştı. Kazansa büyük ihtimal sekiz puanlık bir fark açacaktı bize karşı ama kendisi şu anda sprint yarışında yarış dışı. Gerçekten inanılmaz.
Okay, clear.
Şampiyonanın dönüm noktalarından bir tanesi olabilir bu. Max Verstappen'in yaşadığı sorun. Bakalım biz burada puan alıp Max Verstappen'e karşı yani e, kötü giden şansı iyiye döndürebilir miyiz? Acaba bari bir iki puan da olsa puan farkını kapatabilir miyiz diye bakacağız artık buradan sonrasında. Gerçekten inanılmaz. Bu belki de şampiyonanın dönüm noktalarından bir tanesi olabilir. Gerçekten inanılmaz yani Max Verstappen son yarışlarda zaten kendisinin e, motor cezalarını aldığını görüyorduk. Kendisi bir kez daha dayanıklılık problemi yaşadı ve yarış dışı kaldı. Gerçekten yani akıl alır gibi değil. Biz hani sıralama seansında yanlış lastik tercihiyle elenmiştik. Kendisi de polden başlayan başladığı yarışta kendi isteği dışında tabii ki de bir dayanıklılık arızasıyla beraber bir kez daha yarış dışı kaldı.
Okay, you're in the top ten.
Verstappen'in sezonun sonuna doğru gelirken özellikle yaşadığı dayanıklılık sıkıntıları bizim kendisine daha rahat yaklaşmamızı sağladı. Ama özellikle bu çok kritikti çünkü biz de burada çok geriden başladık. Çok kısa bir yarışta ne kadar az puan verilse de sprint yarışına, yani artık puan farkının ne kadar azaldığını görüyorsunuz. Önümüzde yarışlar gittikçe azaldı ve e, her bir birincinin, her bir ikinciliğin de değeri Verstappen için çok artmıştı ama burada Max Verstappen maalesef ki kendisi dayanıklılık sorunuyla beraber yarışçı kaldı. Bu arada Oscar Piastri ile mücadele halindeydik. Kendisiyle lastik lastiğe temas ettik. Şimdi dış taraftan tekrardan geldik ve kendisini geçmeyi başardık. Ben bunları anlatırken biz sıraları kazanmaya devam ettik bu arada ama gerçekten olayın dram-, e, dramatik halini anlatmam gerekiyordu. Çok zor geçişler de yapmadık. Bu arada bir sarı bayrak daha var. Acaba bu sefer kim yarışçı kaldı?
Yellow flag.
Ön tarafta yavaşlayan bir Ferrari var. Carlos Sainz üst üste üç defa. Carlos Sainz inanılmaz. Yani son üç e, videodur Carlos Sainz yarışçı kalıyor.
The track is clear, green flag.
iki Grand Prix bir sprint yarışı olmak üzere. Carlos Sainz inanılmaz gerçekten.
Okay, information on Sainz.
Ferrari'siyle beraber bir kez daha yarışçı kaldı.
They're retiring from the race.
Gerçekten Carlos Sainz'ın da şanssızlığı.
devam ediyor. Siz de görüyorsunuz şu anda inanılmaz şeyler oluyor son üç videodur. Yani Carlos Sainz ve Max Verstappen ceza alıyor, geriden başlıyor. Biz sonuncu oluyoruz. Bu sefer Verstappen yarışı kalıyor falan. Yani gerçekten hani son üç yarışta çok şey değişti. Ee, bir tanesi sprint yarışı olmak üzere. Yani burada artık <laughs> söylenebilecek bir şey yok.
Okay, be careful. We think you're gonna start losing some tyre grip any time now.
Hani heyecan dorukta, artık finale doğru ilerliyoruz.
Okay, so gap to the car ahead, one point seven seconds.
Williams kariyerimizde bakalım. Sezonun ortasından beri hızlanan Williams'ımızla beraber şampiyonluğa ulaşabilecek miyiz? Şimdi Stroll'e karşı savunma yapmaya çalışıyoruz ama Lance Stroll burada bizi gelip geçmeyi başardı. Ön tarafta bizden kopmuş vaziyette. Ön taraftakilerin stratejisinin de farklı olduğunu görüyorsunuz. Lewis Hamilton şu anda kendisi ortamlara sahip.
Final lap, final lap.
Biz de artık son tura girilirken bir kez daha Stroll'ü geçeceğiz ve yedinci sıraya tutunmaya çalışacağız.
Push, push.
Burada Max Verstappen gerçekten yarışı kazansa büyük ihtimal bizim de sekizinci olacağımızı düşünürsek kendisi bize karşı yedi puanlık bir fark daha açacaktı ve artık üç yarış ve bir sprint yarışı kalacaktı neredeyse önümüzde.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please.
Yani bu farkın kapanması çok zor olabilirdi.
three point zero seconds.
Bu arada ilk, ilk sektörü sona doğru gelirken az kalsın tost oluyorduk orada Albon'la Stroll arasında ama iyi bir şekilde savunma yapmayı başardık. Burada gerçekten yani e, kötü şans yüzümüze güldü. Tıpkı ben bunu şeye benzetebilirim bu arada. iki bin on altı Malezya Grand Prix'de Lewis Hamilton yarışı kalmıştı. Yarışın başında Nico Rosberg Vettel'e temas edip bayağı gerilere düşmüştü ve o yarışı e, Hamilton yarışı kaldıktan sonra podyuma çıkarak puan farkını arttırmayı başarmış Nico Rosberg. Biz de hani öyle bir e, talihle yorumlayabiliriz bu yarışı, bu sprint yarışı. Ne kadar buradaki puanlar az da olsa bizim için burada Max Verstappen'e karşı kapattığımız iki puan iki puandır. otuz yedi olan puan farkını otuz beşe düşüreceğiz Max Verstappen'e. Gerçekten hani hiç akıl alır gibi değil. Verstappen yarışın üçüncü turunda yarış kaldı ve sprint yarışını yedinci sırada tamamlayıp en azından hasarı azaltmayı başarıyoruz ki hasar azaltmayı bırakın puan farkını bile azaltmayı başardık.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Gerçekten çok enteresan bir olay. Belki de şampiyonanın dönüm noktası olmuş olabilir. İki kritik e, kotada e, bir ana yarış bir sprint olmak üzere Verstappen'e karşı çok iyi mücadeleler verdik. Meksika'da Verstappen ceza almıştı.
So with the sprint concluded, join us next time for qualifying and, of course, the main event, this weekend's Formula One Grand Prix.
İyi bir şekilde yarışı kazanıp puan farkını azaltmayı başarmıştık. Burada da talih yüzümüze güldü. Fark otuz beşe indirmeyi başardık. Bakalım ana yarışta neler yapacağız. Tempomuz mevcut.
We'll see you next time.
Pole pozisyonunu alıp yarışı kazanmak istiyoruz. Brezilya'da puan farkını iyiden iyi artık azaltmak istiyoruz. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu videoyu da bu şekilde noktalamış olalım arkadaşlar. Dediğim gibi video serisini nasıl paylaşacağım bilmediğim için şu anda sizlere bir şey söylemiyorum ama arka arkaya gelecektir zaten. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni, beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.